Evlat.
Bamsı Bey'im.
Hayırdır Allah.
Haktır Allah! Bu yanında kalmayacak Osman. Kalmayacak. Bamsı Bey'im.
Ay Osman'ım. Ay, ay Kara Osman'ım.
Hızır gibi yetiştin. Nereden çıktın?
Kurtarana bak sen. Kurtarana bak sen. Ee, ee, Ertuğrul Gazioğlu Kara Osman. Ahanla yine çekmişsin belayı üzerine.
Nerelerdeydin? Yüzüne hasret kaldık.
Oy. Obaya varalım. Anlatacağım çok şey vardır. Haydi evlat.
Vazife mühimdir. Savcı ağabeyimin bana ihtiyacı vardır Bamsı Bey'im.
Abdurrahman Gazi bana her şeyleri anlatmıştır. Lakin, lakin Osman'ım sen etme. Etmeyesin ki babanla aran iyice açılmasın. Haydin evlat.
Babama selam edesin. Ağabeyimin peşine adam taktım. Yerini bulacağım. Şimdi babamın emrine rağmen gitmek zorundayım. Geyhatu'yu durdurmanın tek yolu Mönke'yi bulmak.
Babanın dur demesine rağmen mi evlat?
Vebalinin ağır olduğunu bilirim. Bilirim ettiklerimden dolayı ben de babam da zor yola girecek. Lakin içimdeki deli taylar git der. Savcı ağabeyini yalnız koma der.
Evlat. Evlat. Gönlündeki deli taylar mı der bunu? Yoksa nefsin mi?
Bana inanmaz mısın Bamsı Bey?
Kara Osman'ım. Korkarım ben. Korkarım ben Kara Osman'ım. Zira Sırat Köprüsü üzerinden geçersin. Nice koç yiğit, nice bahadır, ahanda bu şeytanın sağdan yanaşıp kurduğu tuzaklar içinde kahru perişan olmuştur. Kahraman olma sevdası nice yiğidi tarumar etti. Evlat, sen de kahraman olma sevdası içine mi düştün ha?
Babamın lafını çiğneyim, nefsimin yoluna gidersem, gök ekin gibi biçileyim, pusatlar beni doğrasın Bamsı Bey.
Eyvallah vakit. Eyvallah. Eyvallah vakit. Gayrı Hak yardımcın olsun. Haydin.
Bamsı Bey'im, olur da geri dönemezsem babama diyesin. Hakkını helal etsin. Beni affetsin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.